Malatya'dan 10 maddelik Cumhuriyet Bayramı müjde paketini buradan ilan ediyorum. Sizinle duyuruyorum. 1. Öğrencilerimize önce, öğrencilerimizin 330 Türk lirası olan burs miktarlarını yılbaşından itibaren 400 liraya çıkarıyoruz. 2. Polislerimizin emniyet hizmet tazminatını %25 artırıyoruz. Böylece maaşlarında 240 lira ile 580 Türk lirası arasında net artış sağlamış oluyoruz. 3. Yine yiğit Mehmetçiklerimiz, terörle mücadelede başını ortaya koyan yiğit Mehmetçiklerimizin, er ve erbaşlarımızın harçlığını 2,5-3 katına çıkarıyoruz. Böylece Mehmetçiklerimizin 100 Türk liraya kadar harçlık almış olacaklar. 4. Askeri öğrencilerimizin 40 ile 200 arasında değişen harçlıklarını da iki katına çıkarıyor. Böylece 400 liraya kadar harçlık almış olacaklar. 5. Astsubaylarımızın 2003 öncesi ve sonrası mezuniyetler ile oluşan farkı gideren emeklilik intibaklarını gerçekleştireceğiz. 6. Uzman erbaşların 2200 olan ek göstergelerini 300'e 3000'e çıkarıyoruz. 7. Gençlerimizin okulunu bitirip iş sahibi olmadan önce oluşmuş genel sağlık sigortası borçlarının tümünü siliyoruz. 8. 8. müjdemiz yaşlarımızla ilgili. 65 yaşın üzerinde olup maaş almaya hak kazanmış bütün yaşlarımız kimin yanında yaşarsa yaşasın maaşını alabilecek. 9. Muhtarlarımızın 950 lira olan maaşlarını 1300 liraya çıkarıp asgari ücrete endeksledik. 10. Öğretmen adaylarımıza da bir müjde vereyim. Şubat ayında 30 bin öğretmenimizi atayacağız inşallah.